istiyorsak, daha huzur istiyorsak, daha insani ölçütlerde yaşamak istiyorsak, o ilahi tabiri caizse fanusun içerisinde olmak istiyorsak, çepeçevre yani lütufla sarılmak istiyorsak, eski elbiseye yeni elbiseyle yama yerine o yeni elbiseyi giyip onun doğrultusunda yaşamamız gerekiyor. Size burada birkaç kelime söyleyeceğim değerli kardeşler. Efesler dördüncü bölüm on sekizinci ayette diyor ki bir kelime var. Bu Grekçesi, aşağı yukarı o dönemde kullanılan kelime, Aramice vesaire kelimeler de bu anlama geliyor. Poresis diye bir kelime var. Günümüzde çok bir anlam ifade etmeyebilir bu kelime. Bu kelimenin aynısı Markos üçüncü bölüm beşinci ayette de kullanılıyor. Nedir bu? İsa çevre, çevresindekilere öfkeyle baktı. Yüreklerinin duygusuzluğu onu kederlendirmişti. Adama elini uzat dedi. Adam elini uzattı, eli yine sapasağlam oluverdi. Bu İsa'nın Havra'da Şabat günü, biraz önce bahsettim ya ibadet vaaza başlamadan önce. Havra'da Şabat günü bir sak- eli sakat olan birisini iyileştirmesiyle gerçekleşen olayı anlatıyor. Şimdi buradaki porosis kelimesi değerli kardeşler bizim Türkçe'ye şöyle çevrilmiş. Yüreklerinin duygusuzluğu diye çevrilmiş Türkçe'ye. Güzel bir çeviri. Kar, o şeyi karşılıyor. Ama biraz derinlemesine inelim. Buradaki porosis kelimesi sertlik. Bu porostan geliyor. Bir tür mermerden daha sonra kırık kemikler üzerinde oluşan nasır için kullanılıyor. Bu porosis bir tür mermer türü. Antik çağda kullanılan. Bilirsiniz Antik çağ Yunan ve Roma medeniyeti aynı zamanda o heykellerin ve mermerlerin yapılmış olduğu bir medeniyet. Şimdi bu poros kökünden geliyor. Ve sonra ikinci anlamı daha ilginç. Kırık kemikler üzerinde oluşan nasır için kullanılıyor. Bu mecazi olarak ve duyarsızlık veya genel olarak sertlik. Aslen taşlaşma, sertlik ve daha sonra bunun sonucu yani mecazi olarak duyu organ, duygu organlarına uygulanmış duyarsızlık, uyuşukluk, körelme, algılama, yeteneğin körelmesi, cansızlık anlamına geliyor. Biz Efesler dördüncü bölüm on sekizinci ayeti, o bölümü ayetini komple okuyayım. Efesler